Türk televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en büyük canlıyayın skandallarıyla karşınızdayız. İlk ve en büyük skandalımız Türk televizyon tarihine damgasını vurmuş efsane bir kavgadan geliyor. İbrahim Tatlıses ve Yıldız Tilbe.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Çünkü o burada bizim misafirimiz. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Sen bana telefon açtın mı?
Ne var?
Dedin mi abi beni dövdüler? Beni buradan kurtar dedin mi?
Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz, ayıp değil mi?
Ben
Sıradaki skandallar Mehmet Ali Erbil'e ait. Erbil canlı yayında kendisinden araba isteyen bir yarışmacıya küfretti. O anları Erbil şöyle anlatmıştı. O dönemde yalvarmalar had safhadaydı. Bir kadın telefonla bağlanmış, arabayı istiyor. Ne olur Mehmet Ali Bey, oğlum da yeni ehliyet aldı diyor. Yalvardıkça yalvarıyor. Kadın yarışmaya devam ederken ben kulise üstümü değiştirmeye gittim. O sırada oğluna da nokta nokta diye küfrettim. Sesimi televizyondan duydum. Şok oldum. Artık yapacak bir şey kalmamıştı. Erbil'in bir başka skandalı programın sonunu getirdi. Erbil şaka olsun diye canlıyayın sırasında program maskotlarından birinin pantolonunu indirdi. İç çamaşırı giymeyen adamın cinsel organı programı izleyen herkes tarafından görüldü.
Önüne bak.
Erbil'in yaptığı bu şaka onu seven, sevmeyen herkes tarafından büyük tepki aldı. Gelen şikayetlerin ardı arkası kesilmeyince Radyo Televizyon Üst Kurulu programın yayından kaldırılması kararını aldı. Tülin ve Caner aşkının da bir skandala sebep olacağı aslında bayağı açıktı. Benimle Evlenir Misin programıyla ünlenen Caner bir televizyon programına katılmış, Tülin'le ilişkilerinden konuşuyordu. Bu sırada Tülin canlı yayına telefonla bağlandı. Tülin'in söyledikleri Caner'i çileden çıkardı. Sinir krizi geçiren Caner masada duran bardağı aldı ve kafasına sertçe vurarak parçaladı.
Buraya reise yapma terbiyesiz. Sakin ol. Caner sakin. Yapmayın. Caner.
Sevda Demirel'in Hande Ataizi'ne attığı tokat unutulur mu? Hande Ataizi iki kere Kiki programında Demirel'in uyuşturucu nedeniyle evinin basılmasına atıfta bulunarak hiç olmazsa beni senin gibi polis basmadı dedi. Sonrası skandal.
Millete bilmem neremi göstermedim, en azından ben aklandım. Sen resmen yani.
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha?
Allah.
Neredin sen?
Tamam.
Ha? Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Seray Sever'in canlı yayında yaşadığı taciz anları ise halen izleyenleri şaşırtmaya devam ediyor. Seray Sever ve Erkekler programının o günkü konuğu ünlü tiyatrocu Ali Poyrazoğlu'ydu.
Seray Sever sohbet esnasında beni hiç kimse ellemedi dedi. Bunun üzerine Poyrazoğlu, insan yaşamadığı şeyleri yaşamalı diyerek Sever'i bile isteye resmen taciz etti. Beyaz Şov'da Ata Demirer'in yaptığı gaf da unutulur cinsten değil. O gece Beyaz Şov'a bağlanan genç kız Ata Demirer'e kız arkadaşınız var mı diye sordu. Ardından cümleye eğer yoksa diye devam ediyordu ki Demirel verecen mi diye lafını kesti. Hem konuklar hem de Beyaz fena şaşırdı. Demirel hatasını anlasa da artık iş işten geçmişti.
Hayır yoksa yani?
Verecek mi? Tövbe tövbe.